Alev, benim yavaştan çıkmam gerekiyor. Birkaç tane röportaj var.
Umut, senin bu halini görünce o kadar mutlu oluyorum ki.
Vallahi küllerinden doğmak böyle bir şey herhalde. Sen anlat bakalım. Nasıl gidiyor Apo Bey'le? Konuşamadık bayağıdır.
Vallahi bizim tarafta her şey çok yolunda.
Evimin direği başımın tacı diyorsun yani.
Hayır, hayat arkadaşım diyorum. Ya evimizde ikimiz o kadar mutluyuz ki sana anlatamam. Böyle gizli olmasa daha iyi oldu biliyor musun?
Ama bak gerçeklerin açığa çıkmak gibi kötü bir huyu vardır.
Aman çıkarsa çıksın. Hiç sorun değil benim için. Gerçi benim gerçeğim Pinko'nun kabusu olur ama neyse.
Bence de neyse. Ben kendimi Ünal'lardan kurtardım. Bir daha da bulaşmayı hiç düşünmüyorum. Böyle gayet mutluyum.
Aferin sana.
Kaçtım ben. Konuşuruz.
İyi hadi bye.
Bay bay.
Ben de bir sevgilimi arayayım.
Canım,
Sevgilim, ne zaman çıkacaksın? Hadi yeter artık, çok çalıştın.
biraz daha işim var.
Tamam o zaman bak, işlerin biter bitmez evde buluşuyoruz. Sana ellerimle yemek yapacağım.
Tamam. Yorulma ama.
Yorulmam. Yorulmam, benim canım istiyor. Esas sen yorulma ve eve geç kalma, tamam mı?
Tamam canım, hoşça kal.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Efendim Abdullah Bey.
Pembe Hanım, benim işlerim uzadı. Akşama geç geleceğim, beni beklemeyin.
Aa, hayırdır, bir sorun mu oldu?
Uzadı, işlerim uzadı. Tamam.
İyi peki, tamam.
Abla iyi misin? Rengin sarardı.
Yok yok, iyiyim. Hayat, benim başım tuttu. Siz Seher'le halledin buraları mi? Zaten Abdullah Bey de akşam yemeğe yokmuş.
Tamam abla.
Leman yenge, o zaman pazar günü bekliyorum sizi. Hadi Allah'a emanet. Tamam, Leman yengeyi de hallettiğimize göre sıra Ömer amcada.
Efendim Nilay'cığım.
Selamünaleyküm amca. Nasılsın?
Aleykümselam, sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
Hamdolsun, çok iyiyim. Ben bir krem icat ettim. Belki haberin vardır.
Haberim var, Mustafa söyledi. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Sen benim her zaman destekçim oldun. En zor günümde yanımdaydın. O yüzden lansmanımın onur konuğu sensin. E, Kıvılcım Hanım'la beraber hep birlikte tüm ailecek sizi bekliyorum pazar günü.
Pazar günü. Olur Nilay, geliriz.
Tamam, konum atarım sana. Neyse ben kapatayım, sen iş adamısın, meşgulsündür. Ya ben bugün çok çalıştım, oradan biliyorum.
Aferin sana, çalış bakalım.
Hadi Allah'a emanet.
Suyunuz.
Ya Allah razı olsun Hayat abla. Bugün dilim damağıma yapıştı vallahi.
Afiyet olsun.
Annem nerede, yemek mi yapıyor hala?
Yok, başı tuttu, odasına çıktı.
Kesin bir şey oldu. Ay dur ben bakayım. Anne. Hayat abla başını tuttuğunu söyledi, iyi misin?
Hmm, ağrıyor biraz.
İlaç aldın mı?
Aldım aldım da. Vallahi hiçbir fayda etmedi.
Hayırdır, niye başını tuttu ki?
Ne bileyim öyle mevsimsel herhalde. Şimdi lodos falan da var ya ondan.
Hmm. Ya sanki lodos değil de sert bir poyraz gibi. Babamla mı bir şey oldu yoksa?
Yok yok. Babanla konuştum zaten. Onun işi varmış, geç gelecekmiş.
Babam da altmışından sonra arı gibi çalışmaya başladı. E kendini tamamen işe verdi, helal olsun vallahi.
Babanız hep çalışkandı kızım.
Orası öyle de ya. Bu aralar pek sık. Neyse anne, sen bunları kafana takma. Zaten evli adamlar karılarını gündüz aldatıyormuş.
Nilay abuk subuk konuşma.
Anne seni rahatlatmak için söylüyorum. Ya araştırma yapılmış, öyleymiş. Gündüz otelde sevgiliyle, gece evde karısıyla.
Hadi kızım. Hadi yavrum, hadi sen çık, ben azıcık uzanacağım. Hadi bakayım.
Tamam sen yat, ben yine gelirim anne.
Her akşam bir toplantı hiç normal değil. Allah'ım içimdeki şu vesveseyi al ya Rabbim. Nilay! Nilay!
Ne oldu anne?
Nilay. Çok kötüyüm ben.
Bismillah, ne oldu? Ne yapabilirim?
Ay benim başım dönüyor çok. Gözlerim kararıyor, öleceğim ben herhalde.
Anneciğim Allah korusun. Sen bize lazımsın, daha dur gitme. Hem pazar lansman var.
Ay vallahi midem bulanıyor. Ay midem.
E, hastaneye gitmemiz lazım. Dur babamı arayayım ben.
Heh, ara ara ara. Ara baba. Ara.
Efendim Nilay.
Alo baba, yetiş.
Ne oldu kızım?
Ya annem bu sefer gerçekten ölüyor baba.
Ne diyorsun kızım sen? Allah korusun.
Ya hiç iyi değil, çok kötü durumda. Eli ayağı kımıldamıyor.
Tamam kızım, ben geliyorum şimdi. Eve geçiyoruz.
Anneciğim hemen geliyormuş babam. Az dayan, tamam.
Ay fena.
Su getireyim sana ben.
Ay Allah'ım, niye böyle oldum ben? Ah. Ay. Ah.
Pembe Hanım.
Ay Abdullah Bey.
İyi misin?
Ben bu sefer sahiden gideceğim herhalde. Uyumuşum biraz.
Hı.
Rahmetli annemi gördüm rüyamda. Beni çağırıyordu.
Allah yazdıysa bozsun. Neyin var, ne hissediyorsun?
Neyim yok ki? Ay böyle birden tansiyonum düştü benim. Yere yapışacaktım. Vallahi her yerim ağrıyor. Başım dönüyor, midem bulanıyor.
Anladım. O zaman ben bir Ayşe doktoru çağırayım da bir serum bağlasın sana.
Tamam. Allah senden razı olsun. Senin de işinden gücünden ettim. Hakkını helal et.
Allah Allah, olur mu öyle şey? Önce sağlık gelir.
Doğru diyorsun. Sağlığın olmadı mı hiçbir şeyin yok.
Tamam, sen yorulma. Ben bir telefon edip geleyim.
Tamam. Hı. Hı. Ah.